Değerli Cumhurbaşkanı arkadaşlarım, değerli katılımcılar, önce hepinizi saygıyla hep selamlıyorum ve değerli dostlarımız, değerli Cumhurbaşkanı arkadaşlarım, hepinize bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Ayrıca Marmara Vakfı'nı, Hakan Bey'i tebrik ediyorum. Ama tebrikten önce teşekkür de ediyorum. Bana onur madalyası sürprizi yaptılar burada. Ona da çok teşekkür ederim. Ama esas teşekkür tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tarihi içerisinde 26 yılı, yani dörtte birinde her sene bu toplantıyı organize edip değerli dostlarımızı İstanbul'da bir araya getirmesi ve bu toplantılarda hem ülkelerimizde ne oluyor ne bitiyor onları paylaşma fırsatı bulduk. Hem bölgemizde ne oluyor onu konuşma fırsatı bulduk. Hem de dünyada neler oluyor, dünyanın önemli meseleleri neler, bunları hep konuşma fırsatı bulduk. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu toplantı biliyorsunuz Türkiye'nin biraz acı gününe rastladı. Çok büyük bir felaket, deprem felaketi yaşadık. Bu felaket dolayısıyla bütün değerli Cumhurbaşkanı dostlarımızın burada ifade ettikleri ve acımızı paylaştıkları güzel sözleri için hep teşekkür ediyorum hepsine. Bu felaket gerçekten görülmemiş büyük bir depremdi. 15 milyon kişiyi direkt etkiledi. Türkiye'nin 11 vilayetinde gerçekleşti. Dolayısıyla hiç görülmemiş bir şekilde büyük bir coğrafya ve çok büyük bir nüfusu etkilemiş oldu. Ben de geçen hafta bütün bölgeye gidip şehirleri gezdim ve gözümle de bir kez gördüm. Tarifi mümkün olmayan bir yıkım. Tabii buradan alınacak dersler var. Yani depremler, felaketler sadece Türkiye'de değil, birçok ülkede oluyor. Veya felaket sadece deprem de değil. Balkan ülkelerinde sık gördüğümüz sel felaketleri oluyor. Çok sel felaketleri. Öyle zor durumlar oldu ki hepimiz yine hep yardımlaştığımız günler oldu, hep hatırlayacaksınız. Veya yangın felaketleri oluyor, hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla bunlara karşı ülkelerimizi çok daha hazırlıklı yapmak mecburiyetini bir kez daha biz görmüş olduk. Hazırlık Hem felaketlerin öncesinde yapılması, öncesi için hem de felaketlerden sonra. Öncesi için esas yapmamız gerekiyor ki bu felaketlerin yıkımıyla karşılaşmayalım. Bu yıkımla karşılaştıktan sonra bu yıkımı kaldırma çabası içinde olmamak için, bu acıyı minimize etmek için önce iyi hazırlanmak gerekiyor. Bunun için de tabii şehirlerimizi düzgün yerlere yapmaktan, binalarımızı iyi yapmaya kadar birçok şartlar gerekir. Ve bütün bunları aslında ülkelerimizi iyi yönetirsek, good governance diye tarif ettiğimiz bütün bu unsurları gerçekleştirirsek, kurumlarımızı çok sağlam yaparsak, kurallarımızı çok doğru yaparsak ve çok yüksek standartları önceden tespit eder, bunları uygular ve bunların uygulandığını en iyi şekilde kontrol edersek ve gerektiğinde cezalar verirsek, o zaman bu felaketler ortaya çıktığında mücadele daha kolay hale gelir. Bir de tabii nihayette tabii afetleri önleyemiyoruz. Oluyor. Olduktan sonra da bunlara süratli bir şekilde reaksiyon göstermek, kurtarma çalışmalarından başlayıp oradaki insanları yeni hayatlarına hızlı şekilde hazırlayabilmek. Bunun için de tabii önceden hep hazırlıklar gerekiyor. Bunların hepsi bize şunu gösteriyor ki ülkelerimizi, devletlerimizi, kurumlarımızı çok sağlam hale getirmemiz gerekiyor. Dayanıklı hale getirmemiz gerekiyor. Ortaya çıktığında da bunlara güzel reaksiyon vermemiz gerekiyor. Bu dediğim gibi sadece deprem değil, yangın olabilir, bu sel felaket olabilir. Şimdi hepimizin büyük orduları var. Orduları besliyor devletler. Orduları niçin besliyorlar? Niçin hazır yapıyorlar orduları? Bir savaş olur, kendilerine bir tehdit olursa onu önlemek için. Belki de bu tehdit hiç olmayacak. Ama ordulara çok büyük paralar harcıyoruz. Aynı şekilde muhtemel tabiat afetlerine karşı orduları hazırladığımız gibi de kurumları hazırlamamız gerekiyor. Eğer bunlar iyi hazır olursa o zaman acıyı daha az çekiyoruz. Biz bu karşılaştığımız afette bir şey daha gördük. Sivil toplumun çok önemli olduğunu, NGO'ları, sivil toplumlar çok daha elastik, çok daha kolay hemen mukabele edebiliyorlar. Onun için bütün ülkelerimizde sivil toplumları çok daha güçlü hale getirmek, hazırlıklı hale getirmek de tabii ki çok önemli.
Devlet imkanlarıyla yapılamayacak işler var ki bunları sivil toplum çok iyi yapıyor. Türk halkı da bu deprem sırasında inanılmaz bir şekilde dayanışma ve inanılmaz bir şekilde büyük afet bölgelerine koşarak herkes elinden geleni yaptı. Burada dayanışma kelimesi gerçekten önemli. En acı, en zayıf, en zor durumunuzda dostlarınızın sizin yardımınıza gelmesi hiçbir zaman unutulamaz. Bu anlamda acının paylaşıldığını hep gördük ve Türk halkı şuna şahit oldu ki önce komşularımızdan başlayıp sonra en uzak coğrafyalara kadar, ta Latin Amerika'dan ta Japonya'ya kadar zengin fakir ülke ayrımı yapmadan, hatta dost ülkeler veya problemli olduğumuz ülkeler ayrımı olmadan bütün dünya, bütün ülkeler Türk halkının böyle acı gününde yardımına koştu. Bunu da Türk halkı çok yakından müşahede etti. Bu da hiçbir zaman unutulmayacak bir şey. Buradan şuna gelmek istiyorum. Aslında insanlar iyilik yapmak istiyorlar. Yani bütün insanlığın ruhunda, insanın fıtratında iyilik yapma arzusu var. İyilik. Eğer biz diğer konularda da, siyasi konularda da eğer iyiliği öne çıkartabilir, pozitif ajandalarda birleşirsek, o zaman savaşlardan da kavgalardan da uzak olabiliriz ve bunları varsa da barış yoluyla çözebiliriz. Dolayısıyla hepimiz biliyoruz ki pozitif ajandalarda birleştiğimizde hepimiz çok daha işlerin kolay bir şekilde halledildiğini görürüz. Bunun için tabii liderlere, siyasi önderlere esas görev onlara düşüyor. Çünkü bu yolu çizmek siyasi liderlerin, ülkeyi yönetenlerin görevleri olmuş oluyor. Eğer konuşma tarzından davranış şekline kadar böyle bir barışçı bir yöntem olursa bu aynı zamanda eğitim olmuş oluyor ve halkları da bu şekilde eğitmiş oluyoruz. Buradan şuna gelmek istiyorum. Yaşadığımız Ukrayna, Rusya savaşı. Ne yazık ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi temsilcisi olan Rusya, Birleşmiş Milletler Çartı'nın bütün maddelerini uygulamakla ilgili en sorumlu ülke olmasına rağmen Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve siyasi yapısını hedef almış oldu. Bu tabii çok acı bir şey.
Yani dünya barışını sağlamakta P5 ülkelerinin tabii ki sorumluluğu daha çok. Ama onlardan birisi böyle bir savaşı bütün bu Birleşmiş Milletler ilkelerini çiğneyerek başlatmış olması baştan en acı olan ve en üzülünecek yer bu. Buradaki Cumhurbaşkanı dostlarımın büyük bir kısmı tarihleri gereği gerek Sovyet döneminden olsun gerek daha sonra olsun Rusya ile çok yakın temas içerisinde oldukları için Rusya'nın davranış şeklini çok daha iyi bilirsiniz. Onun için anlattığınız buradaki güzel şeyler ve fikirlerinizden hepimiz faydalandık. Ama şu bir gerçek ki bugünkü çağda böyle bir savaşı herkesin seyrediyor olması çok acı gerçekten. Bu kadar ölüm, bu kadar yıkım, bu kadar pervasızca her yeri yok etmek, bu insanlık adına çok utanç verici bir şey. Bu aynı zamanda dünyayı yeni bir moda da sokmuş oldu. Bu saldırganlık öyle oldu ki birçok ülkeyi tekrar ordular kurmaya sevk etti. NATO içerisinde bazı ülkelerin gayri safi milli hasılarının %2'sini savunmaya harcamaları yönünde ikna edilemezken bu savaş Rusya bunu adeta provoke etti. Almanya başta olmak üzere Almanya gibi bir ülke deklare etti. Rusya'yı bu kadar angaje etmeyi kendisinin temel dış politikası gören bir ülke savunma harcamalarını %2'nin de üstüne çıkartmayı, yeni ordular kurmayı bunları deklare etti. Bu karara vardı. Sadece Almanya değil ki Japonya aynı şekilde. Onlar da doğuda büyük ordular kurmayı tekrar savunmaya çok büyük paralar harcama kararını aldılar. Yani bundan 10-20 sene sonraki yıllar hemen gelip geçiyor işte. Bizler son 20 senenin, 25 senenin en aktif siyasetçileriyiz dünyada. 20 sene, 30 sene sonra Almanya'nın, Japonya'nın eski o İkinci Dünya Harbi öncesi güçlü ordularına kavuşması, bütün bunlar büyük para tabii, çok büyük para. Buradan şuna da gelmek istiyorum. Şimdi bu savaş Sadece iki ülke arasında veya bu bölgede komşularını ilgilendirmedi. Global herkes ilgilendirdi. Enerji fiyatları, kimi daha çok zengin oldu bundan, kimi daha çok zora girdi. Gıda meseleleri çok büyük problemler yaşattı. Bu ara hepinizin de takip ettiğinden eminim. Türkiye Birleşmiş Milletler'le gıda koridorunu çalıştırma konusunda çok büyük doğrusu fedakarlıklar, başarılar ve katkılar sağladı hükümetimiz bu konuda. Ama bu fiyatlar hiçbir zaman indirmedi. Bütün bunları hesapladığımızda geçenlerde Alman araştırma bir enstitüsü bunu 1.6 trilyon dolar olarak duyurdu. Yani Rusya-Ukrayna savaşının dünyaya maliyeti 1.6 trilyon dolar. Şimdi 1.6 trilyon dolar sağlığa, eğitime, başka şeylere harcanırsa ne olurdu diye düşündüğümüzde yine acı acı tabii üzülmemiz gerekiyor. Burada hemen değerli katılımcılara Birleşmiş Milletler'in 2030 kalkınma hedeflerini hatırlatmak isterim. Hepimiz bu çalışmalarda bulunduk. 2030 yılı geldiğini 2000 yılında yapıldı bunlar. Yeni Milenyum Programı diye de bilinir. 2030 yılında açlık artık dünyada kalmayacak. Yani Afrika'da, başka yerlerde açım diyen insan kalmayacak. Hedef. Fakirlik yok edilecek dünyada. En azından insanlar geçinebilir hale gelecekler. Hedefler bunlar. Sağlık konusunda herkes, en fakir ülkelerde de, Afrika'da, başka yerde de sağlık konusunda herkes daha iyi olacak, sağlık imkanlarına kavuşacak. Eğitim konusunda çok daha iyi eğitim her yerde olacak. Bütün çocuklar eğitime ulaşabilecekler. İklim konusunda tehlike o zaman görüldüğü için iklim konusunda çok önemli adımlar atılacak. Bu biliyorsunuz başka maddelerde var ama en önemlileri olarak bunları ele aldığımızda <laughs> 1.6 trilyon dolar bunlara harcanmadı ki. Eğer bu paralar bu önemli hedeflere harcanmış olsa insanlar da daha mutlu olacak, daha mesut olacaklar. Dolayısıyla Dünya için, herkes için çok üzücü bir durum var. İnsanlık için çok üzücü durum var. Onun için bir an önce bu savaşı durdurmak için herkes elinden geleni yapması lazım. Kim hangi inisiyatifi alıyorsa onu desteklemek gerekir ve zararın neresinden dönülürse dönülsün, kar diye bir söz var. Bunu sağlamak gerekir. Bütün ülkeler, herkes eminim ki üstüne düşeni yapmaya çalışıyorlar. Bu yönde Türkiye'de hükümetimiz de elinden geleni yapıyor. Son olarak değerli dostlar şunu söylemek isterim. Zaten programda da var. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü hatırlatıldı. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü yaşayacağız bu sene. 100 yıl oluyor. Türkler bildiğiniz gibi ta kökümüz Orta Asya'ya dayanıyor. Asya, sonra Selçuklu Osmanlı dönemleri ve 100 yıl önce de yeni bir devlet kurduk ve son Türk Devleti Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu devletin yani kurucusu ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk o zaman yurtta sulh, cihanda sulh, yani hem ülke içinde barış hem dünyada barışı sağlarsak bu hedef olarak bunu hep ortaya koydu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hep dış politikası da iç politikası da hep bu minval üzere oldu. Bu anlamda geldiğimiz 100 yıl neticesinde tabii ki önemli çok gelişmelerle karşı karşıya kaldık. Zaman zaman öyle oldu ki sıkıntılı dönemlerimiz oldu ama demokrasiyi, yani Türkiye hep demokrasinin, demokrasi blokunda, demokrat ülke olmayı her zaman hedef etti. İnsan hakları standartlarını en yüksek yapmayı, bunu kendi halkını onurlandırmak olarak gördü Türk halkını. Ve serbest piyasa ekonomisi çerçevesinde sosyal adaleti, sosyal devlet olma vasfını ihmal etmeden anayasamızda var olan maddeler serbest piyasa ekonomisi çerçevesinde de kalkınmayı sağladı. Bu hedefler partiler üstü hedefler oldu Türkiye'de. Yani bugün de bütün siyasi partilerimizin hepsinin üstünde birleştiği noktalar bunlar. Bu doğrultuda zaman zaman ilerledik, daha süratli olduk, zaman zaman yavaşladık. Bazen geri attığımız dönemler oldu 100 yıl içerisinde baktığımızda ama hep bu hedefte gayet kararlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve ilerlemeye de doğrusu bütün Türk halkının arzusu da hep bu. Bu çerçeve içerisinde işte Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucusu oldu. Hukukun, demokrasinin, insan haklarının yani temel hep standartlarının tespit edildiği, Birleşmiş Milletler'in bütün temel anlaşmalarını hep üstlendi. NATO'nun üyesi oldu. Çünkü demokrasi de orada bir gerekli bir şart, NATO üyesi olmak. Avrupa Birliği'nde tam üyelik müzakerelerine başladık. Avrupa Birliği'ne tam üye olunur olunmaz bu ayrı bir konu açıkçası. Bildiğiniz gibi bizim için çok zor, çetrefilli hem bizim için hem Avrupa Birliği için. Çünkü 85 milyonluk bir ülke, büyük bir ekonomi, bunun Avrupa'ya yansımaları, pozitif, negatif, bunlar çok tartışılan bir konular. Ama bizim için önemli olan Avrupa Birliği standartlarını adapte etmek ve o standartları kendi ülkesinde uygulayan bir ülke olmak. Sonunda üye de olunur olunmaz da ki işte Norveç, İngiltere bunlar üye olmayan ülkeler ama bu standartları uyguluyorlar. Dolayısıyla bu yönde Türkiye güçlü bir kararlılığı var. Partiler üstü bir anlayış çerçevesi içinde önümüzde daha da ilerleyeceğine inanıyoruz. İşte 100 yıl, bir asır geldi, geçti. Buna katkı veren herkes, sivil toplum, iş dünyası, siyasetçiler, devlet adamları, siyasi partiler, hepsinin tabii ki çok büyük katkısı oldu. Ben bu şekilde özetlemiş olayım. Çok son konuşmacı olarak uzatmayayım ama ev sahibi olarak doğrusu Hakan Bey de bunun altını çizdi. Bir kez daha hep değerli dostlarımızı, herkesi, hepsiyle ayrı ayrı hatıralarımız var bütün cumhurbaşkanlarıyla. Ya onlar bizim misafirimiz oldu ya biz onların misafiri olduk. Ülkelerimiz arasındaki işbirliği her zaman çok güçlü bir şekilde gelişti. Bu bakımdan hepinizi burada görmekten ve bizleri bir araya getiren Marmara Vakfı'na tekrar teşekkür ediyorum. Hep sevgiler, saygılar sunuyorum sizlere de.